Evet, kamera hazır. Bir saniye. Tamam, kamerayı düzelttim galiba. Herkese merhabalar değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim, değerli kardeşlerim, değerli ablalarım, değerli abilerim. Kanalıma ve videoma hepinize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu bir duyuru e, videodur, videosu. Aynen, duyuru videosu galiba arkadaşlar. Çünkü hep YouTube'da görüyorum. Ben de bir yapayım dedim. Ee, arkadaşlar, değerli izleyicilerim, e, beni çok merak etmişsiniz. Ee, hani yeni video nerede, yeni türkü nerede, yeni şarkı nerede? Ee, ben e, kaç gündür e, bademciğim şişmiş, boğazım ağrıyor. E, o yüzden yeni türkü ve yeni şarkı gelmedi. E, söyleyemedim, yeni video çekemedim. E, ben bu duyuru videosunu neden yapıyorum? Siz beni merak ettiniz. E, ve ayrıca bundan çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bana verdiğiniz sevgiden dolayı, bana verdiğiniz ilgiden dolayı çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Allah sizden bin kere razı olsun. Ee, hastaydım, o yüzden video gelmedi değerli izleyicilerim. Ben de sizi özledim. Ben de sizinle bir arada olmayı özledim. Ee, ben de sizinle tekrardan türküler söylemeyi özledim. Ama e, bademciğim geçene kadar, boğazım geçene kadar e, doktor bana dedi ki şarkı söyleme dedi. Sesin zarar, zarar alabilir. E, zaten galiba ben de biraz doktorun da dediğine göre sesi biraz fazla yormuşum değerli izleyicilerim. E, ama iyiyim. İlaç kullanıyorum. Doktor bana ilaç verdi. İyiyim. Biraz daha iyiyim. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Ee, ondan sonra tekrardan Allah'ın izniyle, yerlerin ve göklerin sahibi Allah'ımın izniyle tekrardan sizin karşınıza çıkacağım. Türküler söyleyeceğim, şarkılar söyleyeceğim Allah'ın izniyle. Ee, ben iyiyim, Allah'ıma binlerce şükür. Ee, dediğim gibi bu bir duyuru videosuydu. Türkü söyleyemem. <laughs> Affınıza sığınıyorum değerli izleyicilerim. Hepiniz ama hepinizi canı gönülden, kalbimden, yüreğimden seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Siz beni mutlu ediyorsunuz. Allah da sizi mutlu etsin. Allah sizin evinize huzur, mutluluk, bolluk, neşe, huzur getirsin inşallah. Allah size sağlıklı uzun ömür versin. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim. Allah sizin her zaman yanınızda olsun. Görüşmek üzere. Takipte kalın, beklemede kalın. Allah'ın izniyle tekrardan güzel türkülerle geri döneceğim.